Arkadaşlar merhabalar. Ee, M bir L üçün yazı ve sayı girmek konusunda satır çoğaltıcıyı anlatmak istiyorum. Burada arzu ettiğimiz şey şu. Derste öğrendiğimiz bu print içerisinde biz printle atıyorum. Print merhaba merhaba dediğimizde ve çalıştırdığımızda merhaba geliyordu. Ama eğer biz bunu bir sayıyla çarparsak, mesela merhaba çarpı dört gibi bir şey yaparsak dört defa arda arda şey yapıyordu. Merhaba yazıyordu. Ee, bir yazıyla bir sayının çarpımı printte böyle bir şeye sebebiyet veriyordu. Şimdi şunu yapmak istiyoruz. Kullanıcıdan ekrana yazdırmak istediği bir e, yazı yazacağız. Burada merhaba değil de e, input'la kullanıcının girdiği bir şey olacak. E, yazı diyelim ona. E, yazı diyelim ve bunu kullanıcıdan alacağım ben input'la. E, yazı eşittir diyeceğim. Input'la ondan alacağım. Daha sonrasında bunun kaç defa tekrarlanmasını istediğini yine kullanıcıya soracağım. Input'la alacağım ama input'la almam tabii ki de yeterli gelmeyecek. Onu bir de integer'a, yani tam sayıya çevirmem gerekecek. Int input şeklinde alacağım. Ve kullanıcının girdiği yazıyı kullanıcının e, istediği tekrar sayısı kadar e, yazdıracağım ekrana. Burada amacımız bu olacak. Şu slash n'yi kullanmanızı istiyorum. Slash n'yi şu şekilde gösterebilirim. Merhaba diye yazayım. Tekrar bu arada input'u sileceğim. Bana sormasını istemiyorum. Eğer bu şekilde yaparsam merhabayı böyle yazıyordu. Ama slash n koyarsam sonuna, bakın gördünüz mü? Alt alta yazdı. Slash n bizim bir alt satıra geçmemize yardımcı oluyor. Bu kısım bu kadardı.